Özlemişim. 2 hafta oldu ve son hafta da galiba çekmedim diye hatırlıyorum ve çok özlemişim. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün yine bir home office günlükleri çekmeye çalışacağım. <laughs> Bakalım, çünkü bu hafta Almanya'da Perşembe günü tatil. O yüzden Perşembe ile Cuma'yı birleştirir miyim? Bu 3 günlük mü olur? Yoksa 4 günlük mü olur? Tam bilmiyorum. Ama bu 3 günde seyahat sonrası home office'te çekmek istedim. Çünkü dediğim gibi seyahat öncesini çekememiştim ve <laughs> biraz özlemişim. Şimdi dün değil, evvelsi gün öğlen geldik Türkiye'den. Zaten onu gördünüz. Hatta Türkiye bavulumda ne var videosunu çektim. Onu da gördünüz. Ve bugün okunmamış maillerim, okunmamış Teams yazışmalarım, işte gruplardan gelenler falan derken öğleye kadar bunları eritmeyi planlıyorum. Umarım bitirebilirim. Ve yani çalışmayı özledim desem şu an için yalan söylerim ama böyle galiba ikinci günü falan da izin aldığımızın, yani geçen hafta komple izinliydik. Galiba salı günü falan böyle bir hafta sonundan sonraki pazartesi de iyi geldi. O da tamam ama salı günü böyle bir eksiklik hissettim. Böyle bilgisayarımı açmam gerekiyor eksikliği hissettim. Onu bilmiyorum yani o anda bir özlemiştim ama şu anda özlediğimi söyleyemeyeceğim. Ama bu hafta da birazcık daha kısa bir hafta olacağı için aslında tatil dönüş için çok ideal bir hafta. Galiba ekibimin de çoğunluğu cuma günü izinli olacak ya da şirketin de çoğunluğu cuma günü izinli olabilir. Çünkü çok seviyorlar böyle bir günle birlikte birleştirmeyi. Büyük ihtimal biz de yapabiliriz ama bilmiyorum. Şu anda seçimin ertesi günündeyiz. Bugün 15 Mayıs. Şu anki durumda ikinci tur olacağı söyleniyor. O yüzden de 4 günlük tatil alıp almama konusunda şöyle kararsızız. İkinci turda oy kullanmamız gerekebilir. Yurt dışı seçmen için birazcık daha erken oluyor bu tarz oy vermeler. O yüzden bu haftaya sıkıştırıyor olabilirler. Ya da bilmiyorum, 2 hafta içinde diyorlardı ama o 2 hafta sonrasında yurt dışı seçmeni de bir hafta önce mi verir? Yani biz bu hafta mı vereceğiz? İkinci tur olursa falan filan, böyle hani hiçbir şeyin belirsiz olduğu bir hafta başlangıcı oldu bizim için de. Normalde Viyana'ya gidecektik ama bilmiyorum şu anda ne yapacağız <laughs> gerçekten. Dün otel bakıyorduk ve iyi ki ayarlamamışız, iyi ki bir şey bulamamışız. Belki de gidemeyeceğiz dediğim gibi. Evet, şimdi hemen böyle güzel bir Bahar havasıyla <laughs> açtım. Şu Amerika'dan gelen, zaten izlediyseniz eğer biliyorsunuz. Bu lila tişörtümü giydim ve bugünkü bardağımda bu Friends. Yani çok uyumlu böyle, çok bahar havasında bir video açılışı oldu. Şimdi benim ufaktan işlere dönmem lazım. Bu arada şaşırdınız mı bilmiyorum ama market alışverişi yapmadık. Evde ne varsa onları yiyeceğiz. Sürpriz olacak mı size? Tabii ki hayır. <laughs> O yüzden günün ilerleyen saatte de görüşeceğiz. <laughs> Gün ortasını geçeli birazcık oldu. <laughs> Ama ilk gün gerçekten zorluyor. Tatile en çok tatilden yeni gelen ihtiyacı vardı. Lafını duydunuz mu? Gerçekten doğru. Kahvemi yaptım. Şimdi bir önceki bir daha kahve içtik bundan önce ama onu çekmedim, o kadar kötü oldu ki köpüksüzün önde gideni bir kahve oldu. O da şundan kaynaklanıyor. Kavanozun dibinde kalmış. Cam kavanozun. Gitmeden önce nedense 1,5 kaşıklık falan bir kahve kalmış ve az kalmış. O yüzden 2 bardağı tek az bir kahveden yaptım ve <laughs> çok kötü oldu dedi. İçtim ama ne içtim ben anladım, ne zihnim algıladı. Hala uykum var. O yüzden dedim ki yeni açtım Türk kahvesiyle yapayım. O kadar güzel oldu ki yani köpük falan gerçekten çok çok iyi oldu. Şimdi onunla içeceğim kahvemi ve saat 3. Bu da bugünün son kahvesi olsun. Çünkü uykum hala var ama akşam erken yatıp erken kalkmaya <laughs> devam etmem lazım. Yarın 3 tane toplantım var öğleden önce. Biraz erkenden yatıp dinlenmem <laughs> lazım o yüzden. Pazartesi yoğun ve stres diyemem ama yoğun geçiyor. Ani bir şekilde buzluğumuz yine buzlandı. <laughs> Gitmeden önce onu yapmamıştık. Şimdi diğer dolabı açtım. Onu temizledim. Öğle arasında yaptım bunu. Diğer dolabı açtım ve onu çalıştırmaya başladık. Yarına kadar falan iyice soğutsun. Yarın bir dolabı değiştiririz. Yarın Mert ofiste. Ben de öğle arasında falan onu yaparım toplantılar bittikten sonra.
İyi ki de alışverişe gitmemişiz. Gerçekten bazı şeylerin olmaması, bazı şeyler olacağı için olmaması. Bak, bazı şeylerin olmaması bazen iyi ki de olmamış dedirtiyor. Nereye geleceğim? Market alışverişi yapamamıştık ya. O yüzden aslında şimdi dolap değiştireceğim için daha küçük bir dolaba geçeceğiz ve neyin ne kadar sığdığını görmem lazım. Ve ona göre alışveriş yapmamız lazımdı. O yüzden bir bakıma da iyi oldu gidemediğimiz. <laughs> Şu anda hala seyahatten geldiğimizin 3. günündeyiz. Bir gün uyuduk, onu saymıyorum. Ona rağmen hala alışverişe gitmedik ve evden dışarıda da yemek yemedik. Bu bir rekor. Gerçekten bu bir rekor. O yüzden <laughs> çok da takmıyorum. Hindistan cevizi yoğurduna kadar var evde. Onu bile hesaplamışım gitmeden önce. O yüzden sorun yok. Bir şeyler olmuyorsa daha iyi şeyler olacağı içindir ya da olmaması hayırlı olacağı içindir diye düşünüyorum. Her zaman böyledir. Gerçekten bu her zaman böyledir. Bir şey olmuyorsa çok da üzülmemek lazım. Niye öyle yapamadım şimdi hafta içi markete nasıl gideceğim bu kadar yoğunluğun içinde diye <laughs> dövünmek en kolayı. Onu da yapmamak lazım. Böyle o kadar salıyorum ki bu ara. Bu ara değil yani bu yıl bana böyle bir şey geldi. Zaten genel olarak çok böyle stresliyimdir içimde ama böyle her şeye takan bir insan değilimdir. Ama böyle bu yıl bana ekstra bir rahatlık geldi her şeyde. Olmuyor mu? Üf, olur. Tamam. Ne yapalım? Olmamış. Tamam. Ne yapayım şu anda? Ne bekliyorsun? Ya da yapamadım. Tamam. Yani. Hani bu moddayım sürekli. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Benim en sevdiğim şey. Bir şey olmaz. O yüzden böyle yaşla gelen bir <laughs> olgunluktur diye düşünüyorum ama ya benim biraz da karakterimde var, o yüzden iyice saldığım bir yıl yani. Hiç öyle çok da dert etmiyorum ya şeyi. Bir şeyler oluyorsa artık çok akışına bıraktım. Akışında yaşıyorum. Ben neden bunu böyle söyledim bilmiyorum ama bu aralar hep böyle. Hiç tahammül seviyem çok az ya. Ama yani hani bir şeyleri kendime de şey yapmak için de çok az. Dövünmek için, stres yapmak için, sürekli söylemek için. Yani kendime bile tahammül edemediğim bir yıl. O yüzden tamam deyip tamam ne yapıyoruz? Peki şimdi ne yapacağız? Diye hep böyle çözüm <laughs> ürettiğim bir yıldayız. Onu da böyle paylaşmak istedim nedense. Uykusuzluk da böyle kafalarda yapıyor arada. Şimdi ben kahvemi içeyim. Akşama da ne yiyeceğiz bilmiyorum. Evde bir şeyler bulur yeriz herhalde yani. İşte biraz önce bahsettiğim şey tam olarak buydu.
Bunu nereden aldık hatırlamıyorum ama Romanya demek istiyorum herhalde. Romanya'dan aldık bunu bir benzin istasyonundan. Evet, Romanya'dan almışız, Bükreş'ten. Bükreş'te satılıyormuş. Yani daha doğrusu Bükreş'te üretiliyormuş. Biz de bunu Romanya'dan bir benzinlikten aldık. Böyle yolda yeriz diye ama yemedik. Götürdük ve geri getirdik. Şimdi bunu tam da buna göreymiş. Şimdi bunu işte böyle birkaç tanesini alacağım. Ben bugün dedim yani ne bulursak onu yiyeceğiz diye. Öyle bir akşam atıştırmalığı, zaten çok tokuz hala mantıdan. Bunu nereden aldık? Bunu da yine bir benzinlikten aldık. Bakalım bu nerenin üretimiymiş. İtalya diyor ama sanırım bunu hatırlamıyorum. Bunu dönüş yolunda aldık. Bu da bayağı güzeldi. Bu yeter. Yetmezse alırım buradan. Böyle yarım yarım pazarda kalanlar vardı. Bu çok büyük mesela, sadece bir şu kadarcık peynire. Sonra yıkanmış zeytinleri böyle ayırmıştım. İşte böyle mini bir akşam atıştırmalığı yapacağız. Günaydın. <laughs> Bugün salı. Saat 6:39. Biraz geç kaldım. Böyle kuş sesleri falan vardı. Uyumuşum. Şimdi kahve yapacağız. Ve hiç bu kadar doğal açmamıştım <laughs> bu videoyu da. Yolda hazırladığım kahvelerimiz. Bir sürede yollukları yeriz herhalde. Saat kaç biliyor musunuz şu an? Saat 1:05 geçiyor. Şimdi bir şeyler yedim ve sabah 3 tane toplantım vardı. Bir tanesi 2 saat. 2 böyle tam saat. Ya benim ekip arkadaşlarım bayılıyorlar gerçekten. 2 saat böyle hani 1-1 değil ya da 1. Hiç de ara vermiyoruz. Tam bir Alman disipliniyle 2 saat boyunca başlıyoruz ve tam 2 saat sonra bitiriyoruz. Hani o anda konumuz bitmemiş olsa bile. <sighs> Çaktım ondan. Yani şu suyun sadece şu kadarını içebildim ki ben o zaman zarfında en az bundan bir tane daha içerdim. Şimdi korkuyorum tuvaletim falan da <laughs> gelir diye. Ama yani çok seviyorlar 2 saatlik böyle toplantı yapmayı, o yüzden diyecek bir şey yok. <laughs> Öyle çoğunu anlamıyorum. Hava bir soğuk bugün. Anlatamam yani, gerçekten şöyle duruyorum. Sabah işte arkadaşlarla konuşurken şey dedim. Orada da hava soğuk mu dedim. Herkes evden çalışıyor ekibimde.
Herkes çok soğuk dedi. Sonra kamera açtık bir sonraki toplantıda. Baktım herkes böyle boğazlar, kalın kazaklar falan giymiş. Yani tek ben değilim yani şu an bugün gerçekten hava soğuk. Yani bu arada da hani ben de böyle giyinmeyi çok seviyorum. Böyle çok cozy oluyor bence. O yüzden hani hatta sabah da şunu düşündüm. Dün çok sıcaktı hava. Hani kısa kolluyla falan günü başladım ve öyle bitirdim. Hatta böyle baktım sivetlerime. Hatta yeni bir tane de görmüşsünüzdür Türkiye bavulumda ne var videosunda bir işte ince sivet de aldım. Hani acaba onu mu giysem? Hani bunların da mevsimi geçiyor demeye kalmadı. Dondum yani bugün. Gerçekten hiç cam açık uyuduk ama böyle hiç hissetmemiştim. Ama şu anda çok çok daha soğuk. Hani geceden çok daha <laughs> soğuk. Öyle söyleyeyim. Şimdi bugün, dün şöyle bir şey yaptık. Bizim yine Türkiye'deyken ikinci buzdolabımız biraz buz yapmış. Onu böyle düzenli aralıklarla temizlemezsek eğer, böyle bırakırsak işte 2 hafta falan buz oluyor. O yüzden değiştireceğiz. Bugün diğer dolabı açtım, dün sildim. Onu öyle bir aralıkta yaptım ki çekemedim. Bugün akşam olacak büyük ihtimal çünkü öğle arasında yaparım diye düşünmüştüm ama hiç halim kalmadı iş toplantıdan <laughs> sonra. Bugün işte birkaç saat sonra mesai bitince dolabı yerleştireceğiz birlikte. Yine Allah'tan işte alışveriş yapmamışım, iyi oldu. Böyle yani bugün bir tek o işim var. Sonra o kadar erken yatmayı düşünüyorum ki bugün yine dün de öyle yattım. Yani kendime gelemiyorum. Hava da çok soğuk olduğu için bilmiyorum da bugün ekstra bir yorgun hissediyorum kendimi. 2 defa kahve içtim. Üçüncüsünde artık küçük bir Türk kahvesi yaparız. Böyle ilk toplantım bitince bugün öğleden sonra. Böyle yani kısaca bahsedeyim istedim. Bir yorum okumuştum. Ne zaman böyle bir şeyi gösteremeden anlatırsam hani şey yazmıştı o da haklı olarak. Hani bir şey yaptığınızı söylüyorsunuz ama hani o sırada çekmiyorsunuz ya da çekemiyorsunuz sanırım falan demişti. Hep o yorum geliyor aklıma ama bazen böyle günler oluyor ve çekemiyorum. Bu da tam olarak böyle bir gün. <laughs> Selam. <laughs> Bugün şuraya görebiliyor musunuz? Çamaşırları falan oraya koydum. Bugün çarşamba. Çarşamba değil mi? Evet, çarşamba. Ve dün 7 saat boyunca hiç durmadan koldaydım. Toplantıdaydım ekip arkadaşlarımla 7 saat. Birlikte bir şey yaptık.
Yani sadece bir ara bir öğle yemeği yedim. O kadar çekemeyecek durumdaydım ki çünkü yedim ve böyle uzanmışım yani. Uyusam akşama kadar uyurdum. O kadar yorulmuştum daha günün ortasında ve hiçbir şey çekemediğimi fark ettim şu anda. Dün bir şey çektim, ondan da emin değilim. Şimdi kahve yaptım kendime. Şöyle köpüksüzünden. <laughs> Köpük falan da olmadı ve rulo kat getirmiştik Türkiye'den. Ondan koydum 2 tane. Daha dolabı yerleştiremedim. Ama dün markete gittik. Sürüne sürüne de olsa markete gittik çünkü gerçekten böyle besin almaya falan <laughs> ihtiyacımız vardı. Domates falan hiçbir şey yoktu. Taze hiçbir şey yoktu evde. Çünkü bir tane sadece limon vardı. Gitmeden önce buzluğa attım ve onu kullanmıştık. Onun dışında yani geldiğimizden beri limondan başka bir meyve sebzeye dair bir şey yemedik diyebilirim. Evet, şimdi günün geri kalanına devam edeceğim. Çünkü yarın burada tatil ve ekip arkadaşlarımdan iki tanesi ve müdürüm de dahil olmak üzere çoğu insan izin aldı. O yüzden bir şeyler sıkışıyor ne olursa olsun bu haftaya. Ve tatil dönüşü de olduğu için hem benim hem tatil dönüşüm hem de bu haftanın kısa olması iyice sıkıştırdı beni genel olarak. O yüzden bu hafta çok hızlı ve nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde geçiyor. 2,5 gün oldu bu haftaya başladı ve bana sorarsanız ben daha dün geldim. O kadar hızlı geçti hafta. Şimdi çalışmaya devam edeceğim. Tabii ki. <laughs> Dün karpuz almıştık. O iyi geldi. Tarhana çorbası yaptık. Adana'da yaşıyorsanız ya da Adana'ya böyle gidip gelebiliyorsanız Bulutların tarhanasını o kadar tavsiye ederim ki. O kadar güzelmiş ki. Yani bu sefer gelirken getirmediğime çok pişman oldum. İsteyebilirdim aslında İstanbul'da çerez isterken. Çok da güzel olurdu ama Allah'tan daha var. Önümüzde yaz, çok çorba içer miyiz emin değilim. Böyle bizi bir en az 5-6 defa daha idare eder ama onun dışında da gerçekten gelirken böyle önümüzdeki ilk gittiğimde Adana'ya 2-3 paket falan getireceğim. Çok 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 güzel. Yani gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim eğer tarhana seviyorsanız. Nedense onu da bir söylemek istedim ve şimdi benim devam etmem lazım. Umarım home office günlüklerini çok güzel bir şekilde devam ettirebiliriz bu videonun sonrasında da. Yani umuyorum çünkü cuma günü çok daha böyle düşünmeden yapacağım işlerim olacak ve kulaklığımı takıp rahatça ve huzurla çalışmayı umuyorum. Ve bugün Almanca dersim de vardı. O da beni birazcık böyle şey yaptı. Çünkü evet, öğleden önce de yine 3 tane toplantım vardı. Ama öğleden sonra şu an için görünmüyor. Belki bir tane olabilir. Ama iyi gidiyoruz yani, <laughs> fena değil. Öyle. Evet, ekip arkadaşlarıma küçük paketler hazırlıyorum. Böyle Türkiye lezzetleri. Hoşlarına gideceğini düşünüyorum. Bir arkadaşım evli ve çocuğu var. Onun için böyle bazı şeylerden 2 tane koydum. Bir arkadaşım da henüz evli değil ve bildiğim kadarıyla yalnız yaşıyor. Bu da onun için.
Evet, akşam yemeği zamanı. Ya dolaba geçeceğimiz için de böyle boşaltmaya çalışıyoruz buzluğu. Gerçek bir cumartesi yaşıyoruz. Bugün bu arada perşembe. Bugün ayrı bir video çekebilirdim büyük ihtimal ama yani bir günlük bir vlog çok da efektif olmayacağı için dedim ki bugün de hafta sonu home office günlüklerine dahil edeyim ama bugün resmi tatil Almanya'da. Şimdilik evdeyiz. Bir tane kahve açacağım. Bunu da Lidl'dan almıştım indirimde, Pike Place'i. Ve Starbucks'ın ilk kahvesi bu, biliyor musunuz? Yani Seattle'da ilk mağazası açıldığı zaman olan kahvesi ve benim için her zaman çok özeldir. Böyle yumuşak çikolata notalarıyla <laughs> birlikte diyor ama işte çikolatalı her şeyle çok iyi gider demek bu. Şimdi ilk defa buna, şuna <laughs> çekirdekleri koyacağız ve ilk defa bunda kahvemizi içeceğiz. Birazdan dışarı çıkacağız. Her yer dağınık dağınık değil aslında, şurası şey, çamaşır. <laughs> Onu topladım. Şimdi çamaşır serdim, çamaşır gelecek. İşte çamaşır attım, çamaşır gelecek falan derken böyle kendimizi dışarı atacağız bugün. Çok güzel hava. Böyle tam bir kasvetli Almanya havası. Çok iyi. Ve ilk defa şu bardağımla, Romanya bardağımla ilk espressomu içeceğim. Ve dışarı çıkacağız. Evet, şimdi Bernau'ya geldik. Böyle biraz dedik çıkalım ve buradaki AVM'ye geldik. Bu arada biz daha önce Bernau'ya gelmiştik. Hatta buranın videosu da vardı. Ama bu AVM kapalıydı çünkü yine bir pazar günü gelmiştik buraya. O yüzden buraya girememiştik. Gerçi yine kapalı çünkü bugün resmi tatil ama burada bir burger varmış. Oraya bir bakacağız şimdi. Açık görünüyor.
Akşam bir ayarladın.
Evet.
Süpersin.
Buranın girişini ayrı tutmuşlar böyle AVM'den bağımsız. Böyle minik bir şeyler aldık.
Ya bir çiftlikteyiz şimdi. Daha doğrusu çiftliğin önüne geldik dönmek için. O kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Şimdi bir tane burger'a geldik. Bu arada ben göstermeyi unutmuşum. Şöyle giydim üstümü. Çok güneşli bugün. Ve şimdi böyle dondurma falan yiyeceğiz. Böyle yoldan geçerken o kadar tatlı bir yer gördük ki. Saçım çok kötü olmuş. <laughs> Şimdi oraya geldik, gösteriyorum. Bir ortam o kadar tatlı ki. Bakın sese bakın. Tempura, somon ve hem sadece somon roll, bir de somonlu ve avokadolu. Çok güzel oluyor.